Merhaba arkadaşlar. Bugün Meb kazanım testlerinden 12. testimizi çözeceğiz. Başlığımızda kimya her yerde. Birinci sorumuzda yukarıda verilen şekil ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? X kirdir diyor. Şimdi bu şekle baktığımız zaman sabun ve deterjanın kir temizleme modeli olarak söyleyebiliriz bunu. X'e kir, Y'ye hidrofil kısmı yani suyu seven kısım şeklinde söyleyebiliriz. X kirdir, Y hidrofildir. Sabun ve deterjanın kiri temizlemesi modellenmiştir. Evet, bu şekilde söyleyebiliriz. Sabunları hatırlatırsak uzun kuyruk baş kısmında COO eksi, Na artı ya da K bağlanabiliyordu. Deterjanlarda da uzun kuyruk SO3 eksi Na artı şeklinde bağlanabildiğini söylemiştik. Baş kısmına polar kısım, hidrofil kısım, suyu seven kısım diye söyleyebiliriz. Kuyruk kısmına da apolar kısım, hidrofob kısım, suyu sevmeyen kısım şeklinde de söyleyebiliriz. İkinci sorumuza bakarsak C17H35COONa bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Beyaz sabundur. Evet, biraz önce de söyledik. Sabun sodyum olursa bunun adı beyaz sabun adını alıyor. Sabunlar ve deterjanlar yüzey aktif maddelerdir. Yumuşak sabun olarak bilinmez, sert sabun olarak bilinir. Yumuşak sabunda burada potasyum olması gerekiyor. O yüzden 1 ve 2. Gelelim üçüncü sorumuza. NaClO bileşiğinin sulu çözeltisi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Çamaşır suyu olarak adlandırılır. Evet, doğru. Hijyen amaçlı kullanılır. Evet, tuz ruhu ile bir arada kullanılırsa zararlı bir gaz olan klor gazı açığa çıktığından bir arada kullanılmamalıdır. O yüzden Edirne hepsi doğru. Polimerlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Polimerlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre farklı kullanım alanları vardır. Evet, günlük hayatımızda birçok yerde polimerlerle karşılaşabiliyoruz. Günlük hayatımızda kullandığımız polimerlerin ticari kısaltmaları ve geri dönüşüm kodları vardır. Evet, bu da doğru. Yapay ve doğal polimerler vardır. Mesela kauçuk doğal bir polimerken polietilen, polistiren yapay bir polimerdir. O yüzden hepsi doğru diyebiliriz buna da. Aşağıdakilerden hangisi günlük yaşamda kullanılan polimerlerden değildir? Diş fırçası, evet, plastikten üretildiği için polimerdir. Naylon poşet zaten, çocuk bezleri, teflon tencere ama metal bıçak ve çatallarda polimer yoktur. Plastik çatal ve bıçaklarda vardır.
Polietilen tereftalat maddesi için yargılarından hangileri doğrudur diyor. Özellikle meşrubatların ambalajlarında kullanılır. Evet, PETF şeklinde kısaltmasıdır. Renksiz ve şeffaftır. Evet ve çok hafiftir. Zaten polimerleri kullanmamızın nedenlerinden birisi hafif ve ucuz olması. O yüzden hepsi doğru diyebiliriz. Yedinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki polimer maddelerden hangisinin kısaltmaları yanlış verilmiştir? Polivinil klorür PVC şeklinde, polistiren PS şeklinde, polietilen tereftalat teflon yapımında kullanılır ama kısaltması teflon değil PTFE şeklindedir. Yalnız 3 yanlış oldu. Verilen tanılayıcı dallanmış ağaçtaki ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek ilerleyen öğrenci kaç numaralı çıkış noktasına ulaşır? Monomerlerin çok sayıda kovalent bağ ile bağlanmasıyla polimerler oluşur. Evet. Polimerler korozyona uğramayan maddelerdir. Polimerleri kullanmamızın nedenlerinden zaten biri de bu demiştik. Korozyona, aşınmaya uğramıyor. Uzun ömürlü bu yüzden. PS yani polistiren yapay polimerdir. Evet, bu bizim yaptığımız bir polimerdir. O yüzden 6. çıkıştan çıkabiliriz. Aşağıda verilen maddelerden hangisi kozmetik ürünü değildir? Merhem ilaç formlarından birisidir. Yarı akışkan ya da yarı katı olarak söyleyebiliriz biz bunu. Kozmetik ürünü olarak inceleyemeyiz. Saç boyaları saçı oluşturan keratin proteinine tutunarak kendi rengini saça veren maddelerdir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Saç boyaları saçı yıpratır. Evet, söyleyebiliriz. Saçın boyanması kimyasal bir olaydır. Şimdi saçlarımız uzuyor diyebilirsiniz. Fiziksel bir olay diyebilirsiniz. Boyadığımız kısmı tekrar geriye döndüremiyoruz. Saçın uzaması bizim biyolojik bir olayımız. Burada saçı boyanan kısmı tekrar kendi haline dönüştüremediğimiz için kimyasal bir olaydır diyebiliriz. Saç boyaları bitkisel veya sentetik kökenli olabilir. Evet, bu da doğru. Kas içine, damara, deri veya deri altına uygulanan genellikle diğerlerine göre hızlı etki gösteren ilaç formu aşağıdakilerden hangisidir? İğne diyebiliriz buna da. 12. sorumuza bakarsak aşağıdakilerden hangisi ilaçların farklı formlarda kullanılmasının nedenlerinden değildir? Şimdi D şıkkına baktığımız zaman vücuttaki tüm mikroorganizmaları yok etmek diyor. İlaçlar tüm mikroorganizmaları yok etmek için üretilmez. Belirli bir bölgedeki o anki iltihaplanmayı, hastalığı iyileştirmek, tedavi etmek amacıyla kullanılır.